Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte e, vlog yapıyoruz ama sizle konuşarak. Şimdi hatta başladım bile ben. Şimdi şarkı söylüyorum ama yanlış söylediğim yerler olabilir, uydurduğum yerler olabilir. Seni seni nero k nero k game start. A pıtı pıtı a pıtı pıtı a pıtı pıtı a a a pıtı pıtı a pıtı pıtı a pıtı pıtı a a keep it safe, keep it safe, set you from that. I'm getting a surreal. Ah, red eye, red eye, just in my morning. I'm getting a surreal. Oh, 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 don't you want me gonna not you, baby? Don't you mean I can need you now? See you tomorrow, but tonight you're crazy. I gotta do the face, make me out of ah, pizza, pizza, ah, pizza, pizza, ah, pizza, pizza, ah, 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 pizza, pizza, ah, pizza, pizza, ah, pizza, pizza, ah, ah. Hey, you know game. Are you ready? I'm get ya, get ya, get ya whole time, whole time, and I'm away. Yeah, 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 and I'm away, way, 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 way. Don't you want me gonna not you, baby? Don't you mean I gonna need you now? See you tomorrow, but tonight you're crazy. I gotta defuse me, me out. Bitti. Bu kadar da bye bye. Ama video değil, video değil. Konser bu kadardı. Ay. Hastaneye iş yerine gidiyoruz şimdi. Ben kadın mıyım ya? Ee, şey var ya, ben kadınım diyor ya. Onu biliyorsunuz. Hayır, P K X'lere ben kadın mıyım yani? Büyük müyüm? Aldım. yetmiş bir. Ben dönemiyorum vallahi, ben bu yer sıkışık yerlerde hiç dönemem. Siz eğer biliyorsunuz yorumlara yazın. Ay hele burada. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Ay! Hayır ya, kafayı yiyeceğim. Lelis geçti oradan. O gemi Lelis'ti çünkü. Üstüne Lelis yazıyor ya. Bir de Lelis. Ah, sonunda giydi ya. Şimdi bakın şimdi. Aa, aşağı indi. Az önce çok güzel dönmüştü bir sürü. Neyse buraya park yapayım. Ha. Buradaki Sky, Admin ve Ninda gitmiş. Onlar da meslekti. Çünkü onlar o da şey daha e, diğer güncellemedeydi bu. Ay sen hasta oldun, bir de biz sana bakalım.
Gidiyoruz. Hemencik sana bakalım. Acaba neyin var? Şuraya oturalım bir. Aa, hepsi gitmiş. Yok. Durun bir saniye arkadaşlar, geliyorum.
Anne?
Video çekiyorum.
Ha, tamam.
Arkadaşlar annem seslendi de. Pozlarım yok arkadaşlar. Geçen de hayvanım yoktu, hatırlıyor musunuz o saklambaç videosunda? Kapalıydı, giremiyordum. Siz görmüşsünüzdür herhalde. Bilmiyorum, görmediyseniz gösteririm. Açık şu an ama. Böyle gri renk koyu şu ışınlan diye yer. Oturmam lazım arkadaşlar. Ben de böyle yapayım o zaman. Neyse gel bakalım. İyileşmişsin. Mama ye birazcık. Yani su iç, sonra mama ye. Biraz da mama ye. Bir Aa, ya. Var ya. Gıcık oluyorum. Gıcık oluyorum. Gıcık oluyorum. Gel şimdi diğerlerini kontrol etmeye gidiyorum. Hemen birisine yardım edelim.
Evet. Olmadı. Neyse birisi var gibi düşünün arkadaşlar. Aa, senin kolun kırılmış. Ben neden buraya geçiyorum? Kolun kırılmış senin. Tatlış. Ee, bir saniye. Hemen şuradan bakıyorum. Evet, kolun kırılmış ve bol bol su içmen lazım. Şu ilacı yazıyorum sana. Şunu yazıyorum. Yazdım. Bu kağıdı fotoğrafı çıkacak buradan. Buradan da fotoğrafını alalım. Tık tık. Aldık, şunu alabilirsiniz. Buraya yerleşin. Böyle. Tamam, ellerinizi üstünüze koyun şöyle. Tamam. Sonra gelin. Sonra şu arkaya gidin veya şuna. Tamam. Şimdi bunları da yazıyorum. Yazdım. Birazdan fotoğrafı çıkacak. Burada normal şeyini aldım. Fotokopisini aldım. İki tane var. Aşağıdan fotokopisini de alalım. Ee, birinci dosya lütfen. Burada birisi var gibisin. Ay. Birinci dosya lütfen. Aldım. Verelim. Alın. Ee, bu ilaçları aldım ve bu fotoğraflarınız. Diğer fotoğrafı da getiriyorum ben. Durun bir. Arkadaşlar demeyi e, on, şey şey olmuşum, alışmışım. E, ikinci dosya lütfen. İkinci dosya. Aa, havada oturuyor. İkinci dosya tık tık tık. Hayır. Şu ha. Tamam. O da mı var? Tamam, o zaman aldım. Çıkalım çıkalım. Alın e, şeyimize, fotoğrafımıza. Ve bir tane de ilacımız var. Daha doğrusu iki tane. Şöyle bakayım. Bye bye.
Aferin, yat bakalım. Siz yeri de olun o zaman, gidin. Evet, burada işimiz bitti. Çıkıyoruz. Doktor olmak çok güzel bir şey. Ama ben... Aa, üstüm böyle kaldı. Ama şimdi çıktı. Bazen böyle oluyor. Şimdi birazcık denize gidelim. Bu arada Gamze Karta'yı tanıyorsanız ona abone olmayı, like atmayı unutmayın. Gerçekten çok iyi birisi. Ama kesinlikle bana da abone olmayı, like atmayı unutmayın. Evet, denize geldik. Buraya oturmayacağım da. Şuradan bir tane alayım. Var zaten de çantamda. Şuraya koyayım. Yer kattım buraya. Ay ödüm patladı. Hı, çok güzel. Şimdi zıplayabilirim. Yeah. Yeah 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 yeah. Burada bu arada kristal var. Ay kutu var. Kutuyu aldıysanız ya fark etmez yani. Ama aldınız mı diye merak ettim. Hoppalik. Hoppala. Hoppala. Tralala tralala nereye gidiyor ve Elif diye birisi var. Burası kapanmış. En güzel denizde saklanma yeriydi.
Çok ciddisin. Ölüyordum. Bu arada bu kutunun yanında kutu var. Sürpriz kutu var daha doğrusu. Şimdi dönüşebilirim. Hayvana dönüşüyorsun. Yeah. Merhaba. Merhaba. Hayvanım ben artık. Ama şaşırıyorum. Oha, bir hayvan yüzemez. Timsah daha doğrusu. Esasen timsah yüzer ya. Timsah yüzer ama dinozor yüzemez. Kedi nasıl girdin denize sen az önce? Takla atamadım. Arabaya yapacağım kesin. Neyse. Hayvanım nerede? Neyse. O zaman videoyu kap... Ya şöyle sonra yanından geçerken ödüm patlıyor. Heh, geldi arkadaşım. O zaman e, videoyu kapatıyoruz. Herkese bay bay. E, sizi çok seviyorum. E, ay çekil ya. Ha, a, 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 ben kaçtı. Ha, oraya orada o da alacak galiba. Veya kaçtı. Evet arkadaşlar, bay bay, videoyu kapatıyorum. Sizi çok seviyorum. Ve kesinlikle de abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar ya burası açılsın da dans yapayım artık ya. Sadece takla atabiliyorum. O zaman hadi bay bay. Sizi çok seviyorum ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.